Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Shorf Life oynayacağız. Bildiğiniz gibi on birinci bölümde kalmıştık. Bugün Yasin'le oynayacağız. Kardeşim senin tipinde Yasin tipi var. Senin ismin Yasin değil mi? Evet. Neden bilmiyorum. Yani Yasin tipi var böyle yüzünde. O yüzden söylüyorum. Aa, yumruğu yedik ha. Şöyle gidelim. Hoppa. Lan yerlerde bu mu var? Aynen ya Yasin. Şöyle gidelim. Aa, testereler var. Evet Yasin, dikkatli ol çabuk. Tamam, dikkatli olacağım. Böyle. Aa, karnıma bıçak saplandı. Oo, bir daha saplansa ne olur acaba? Çok merak ettim. Hayır lan saplama. O iki tane bıçak var karnıma. Üçüncüye ne olur acaba? Yok yok yapma üçüncü, tamam. Oh, asit var. Hoppa. Uç hoppa hoppa. Bırakayım mı? Sakın bırakma Yasin. Sakın bırakma. Hoppa hoppa. Bırakmadım bak. Şöyle gidelim. Oh, yıldızımızı aldık. Şöyle gidelim. Oo. Evet, bu bölümü geçtik. Aynen Yasin, çok kolay geçtik bölümü. Aynen ya kardeşim. Aynen. Şimdi on ikinci bölümdeyiz. Evet. O futbol topu var. O bomba var. Anam. Anam patlıyor patlıyor. Anam anam gidiyor. Evet. Yasin, buradan nasıl geçeceksin dostum? Bilmiyorum ya. Bak ok falan var ama ok bize işlemez bak. Ok bize işlemez. Aa, üç tane ok geldi. Popoma da geldi. <laughs> Merdivenlerden çıkalım. Canım hiç acımadı ama iyi. Buradan nasıl geçeceğiz Yasin? Bak böyle geçin yani. Aa, çok basitmiş. Tabii çok basit yani. Çok zeki olduğum için. Aynen. Yasin, Yasin. Efendim. Yani Yasin abi. Efendim koçum. iki artı iki kaç? otuz sekiz yani, bunu da bilemem yani. Çok geri zekalıdır ya. otuz sekiz ha. Aynen ya. dört olmasın o? Ya yok yok yani dört oldu mu hiç? Yani çok geri zekalısın. Aynen aynen ben geri zekalıyım. Ne mi yani? Anam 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 bura lan. Şöyle ezilsem ne olacak? Lan ezilmesem lan toz gibi işte. Ay. Ölsem mi acaba ya? Öldüm Yasin abi ne yaptın? Anam kafamı değdince nasıl öldüm? Kafam çok dayanıksızmış yani. Hayır, T N T'ler patlayacak. Yasin abi kaç oradan. Böyle no. Aa! Gene öldük. Başaramadık abi. Şöyle giden futbol topu. Messi, ben Messi'yim ha. Hani ya sen Messi'sin. Oo patlıyor. Uçun yıldızlara. Evet geçelim şöyle. Oh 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 ay. Ya sen bir çabuk kaç. Anam anam geldi anam. Aa, ah. Götüm çekti ama ayağım gitti. Götüm çıkmadı. Ya sen bak dikkatli ol, ağlama böyle, tamam mı? Tamam koçum. Bak şimdi bak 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 bak. Bak şimdi bak. Anam topu götüremiyorum, ben Messi'yim. Messi, Ronaldo. Anam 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 anam. Şöyle gidelim. Anam oh oh oklar ok nerede? Oh anam oh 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 kaç oktan kaç. Anam kalbim kırıldı. Ay. Yasin abi ne yaptın? Yasin abi. Efendim. Başaramadık abi. Öf. Bak buradan nasıl gel? Bak zıplayayım mı şimdi? Hayır abi zıplama. Adam aklı şöyle ne güzel zıpladım. Bunlar ne lan? Dur geçsem. Anam kafam. Şöyle gidelim. Anam, bu da anam. Oy fake attım abi. Aynen fake attık ya. Gidelim, her yerimiz yok oldu ama neyse. Hayır geliyor geliyor. Dursam acaba şurada ne olur? Abi sakın durma. Aa. Ah, tamam. Gene kafamı çarpayım be. Yok abi sakın çarpma. Çarpayım mı? Tamam tamam geçeyim. Hoppa. Ya sen çabuk geç. Geçtim yeğenim. Oo tamam. Şimdi diğer bölüme geçelim abi. Geçelim yeğenim. Allah bölümleri güzelce geçiyor ha. Aynen abi. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aa burası da neresi abi? Anam ezildim. Yasin abi efendim. Başaramadık abi. Lan sokacağım başaramadığına lan. Lan bunlar da de çark bak valla bunlar ha. Bunlar light erkeklermiş ha. Ben Adana oluyorum oğlum. Evet abi evet. Şunu kafamıza değdirsek ne olur acaba? Hoppa it.
Yasin abi burayı nasıl geçeceğiz ya bak diken miken var bize ters. Aynen yeğenim ya. Biz Merve'ye kafa tutan adamız. Neyse abi bence buraya geçmemiz gerekiyor. Aynen yeğenim ya şöyle geçelim. Şöyle. Arkamızda anam. Aa. Burayı nasıl geçeceğiz? Hayır burayı nasıl geçeceğiz? Oo bu kimin ayağı? Anam. Anam şöyle ay anam. Ayağı koklayayım. Anam anam geliyor. Ana. Kafam kırıldı. Abi kırılmadı, çıktı yerinden. Her ne baksa. Aa! Ya sen oynatma şunu ya. Bak buradan zıplayayım. Bak bak. Oh ne güzel de zıpladım ha. Anam kafam. Abi yenildik. Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Söyle lan. Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Hemen abi geçmemiz gerek şurayı. Hoppa oy. Ya sen hadi hızlı ol azıcık bak öleceğiz gene. Bak ölme. Aa çöp kovası var bak. Hoppa geçelim hemen. Hoppa ne güzel geçtik ha. Hoppa bombayı. O lan ne oluyor? Aa bu da ne? Eğilerek mi geçeceğiz acaba? Aa! Abi öldük. Başaramadık abi ya. Neyi başaramadık? Ya sen hadi hızlı ol ya. Tamam bak bu sefer geçeyim bak ha. Çok seksiyim ve kompleksliyim. Aynen abi. Evet. Kesin öyledir yani. O kadar seksisin ki yani kızlar sana çok seviyor. Aynen tabii oğlum kızlar benim ner mi sevmeyecek? Saçım güzel. Ne güzel kırmızı şortumu da yağma almışım mis. Aynen abi evet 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 abi aynen aynen. Çok yakışıklısın. Abi hemen oy. Abi soğanla geçtik ha. Aynen lan soğanla geçtik vallahi. Yemin ediyorum vallahi. O çok anam bomba varmış. Vallahi sonra da fark ettim. Geçeyim mi ha? Geçeyim mi? Bombayı mi? Ha? Ya sen bak değme ölürüz bak. <laughs> Atlayıp şöyle. Yasin abi. Gitme çabuk oraya. Gideceğim. Yasin abi gitme. Lan beni sakın oraya götürme. Yasin abi bombaya gitmesene ya. Lan oh, geçtik evet, yaşasın. Arkadaşlar ben çok eğlendim. Siz eğlendiniz mi? Bu, bu videonun da sonuna gelelim. Arkadaşlar ben çok eğlendim. Siz çok eğlendiniz mi? Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarda beğendiniz mi, beğenmediniz mi yazın. Görüşürüz. Bay bay krallar.